Geçenlerde hatırlarsınız 13-14 yaşlarında iki çocuk galeriden araba çalıp İstanbul'a kadar gitmişlerdi falan. Ülke gündemine oturmuştu bu çocuklar. Galeri sahibi insaniyet yapmaya çalışmış bu çocuklara karşı ve şikayetini geri çekmiş. Çocuklar da birkaç ay hapiste kaldıktan sonra dışarı çıkmışlar. Tabii ki çocuklar akıllanır mı? Zaten öncesinde de tonla suç kaydı olan çocuklar. Tekrar iki tane jip çalmışlar ve yine yakalanıyorlar tabii ki. Bugün de bunun üzerine konuşalım dedim. Ordu'da geçen yıl galerinin önünden çaldıkları araçla gittikleri İstanbul'da yakalanıp tutuklanan iş yeri sahipleri şikayeti geri çekince tahliye olan 3 çocuktan 13 yaşındaki SEÖ ile 14 yaşındaki AY bu kez de bir galerinin önünden iki cip çaldı. Çaldıkları ilk aracın lastiği patlayınca arka sokağa bırakıp galeriye dönen çocuklar yaklaşık 1 milyon TL değerindeki diğer jipi çalıp kaçtı. Bölgede geniş çaplı arama başlatan Ordu İl Emniyet Müdürlüğü çocukları kısa sürede yakaladı. Haberin devamı bayağı bir uzun olduğu için oralara girmek istemiyorum şu an. Ama özetle yine aynı şeyleri tekrar tekrar dile getirmişler. Buradaki konumuz şu: çocuk suçlulara karşı niye inisiyatifli davranıyor devletler? Çünkü bunlara karşı iyi davranılması, bunlara karşı diğerlerine kıyasla daha affedici davranılması bu çocukların suça itilmesine olanak veriyor. Buradaki kastım tabii ki çocuk da yetişkin gibi ceza alsın değil ama ortada tekrarlı suçun çok fazla olması halinde o çocukları da artık gün yüzüne çıkartmamanız gerekiyor. Çocuktur yapar düşüncesiyle ilerlememek gerekiyor. Çünkü bakkaldan sakız çikolata çalan çocuklardan bahsetmiyoruz burada. 1 milyonluk jiplerden <laughs> bahsediyoruz. Araba çalıyorlar. Bunların türlü türlü versiyonlarını görüyoruz zaten. Biraz kenar mahallelere kaymaya çalışın. Başınıza neler neler geliyor bu çocuklar tarafından. Tek başına bir çocuk belki çok zarar veremez ama 10-15 tane birleşince bunlar ortaya çok büyük olaylar çıkabiliyor. Ben sistemin bu olayına karşıyım gerçekten. Rahatsız ediyor da beni. Küçük suç tabii ki affedilebilecek bir şey. Herkes yapar tabii ki bunu. Haylazlığa girer bu. Biz de yaptık. Kavga edersin, bakkaldan bir şey çalarsın ama kalkıp da böyle ciddi zararlar verecek suçlara da bulaşmazsın. Çünkü o zaman haytalığın sınırlarının dışına çıkmış oluyorsun. Bu çocuklara bakıyorsun, geçmişinde onlarca suç kaydı var. Bildiğin suç makinesi olmuşlar. Yani iflah olacak insanlar değil belli. Sen bu çocuğu niye dışarı salıyorsun? Bu çocuk dışarı salındığında yine suç işleyecek. 30 kere işlemiş zaten, 31. de akıllanacak diye bir olay yok. Bu çocuğun içeride kalması gerekiyor. Rahatsız ediyor çünkü bu çocuklara çok fazla suç işletiliyor. Çünkü sen çocuğa cezayı büyük oranda azaltırsan bunların da babaları, anaları veya işte bunları kaçıran kişiler de olabilir. Sonuçta böyle çeteler de var. Bu çocukları daha çok suça teşvik etmeye başlayacak. Araba çalıyorsun ve cezaevinde birkaç ay kalıp çıkıyorsun dışarı. Olur mu lan öyle şey? Mantık yok işin içinde. Adalet sistemi bizde niye bu kadar çökük? Gerçekten kafam almıyor bazen. Ortalama IQ'nun bir tık üstünde olsalar veya gerçekten bir şeyleri değiştirmek istiyor olsalar ki şu ana baktığımda hakimlerimiz, savcılarımız veya devlet büyükleri, tırnak içinde büyüklerimiz sadece makam kovalayan, toplumun gelişmesi için herhangi bir çabada bulunmak istemeyen insanlardan oluştuğu için herhangi bir gelişim de söz konusu Olamıyor. Birçok olayda olduğu gibi bu tarz olaylarda da isteseler tek seferde bunun çözümüne ulaşabilirler. Yapmak istiyorlar mı? Hayır. Niye yapsınlar ki? Boşuna uğraşmış olurlar. Sonuçta bir ödülü olacak mı? Helal lan sana diyecekler mi? Hayır. Veya işte bu çocuk suçlarını azalttığında seni bir üst makama iletecekler mi? Hayır. Çünkü bunların amacı da bu değil mi zaten? Görevimin hakkını vereyimden ziyade üst makama nasıl çıkarım düşüncesi. Devlet büyüklerimiz, yine tırnak içinde büyüklerimizden bahsediyorum. Gerçekten bir görev için ne zaman çabalamaya başlayacaklar? Çok fazla memur tanıdığım, çok fazla memur arkadaşım var. Onların da şikayetlerini biliyorum. Bazıları gerçekten çabalamak istiyorlar. Mesela üst makamı iletiyorlar bu çabalarını. Üst makamdan bunlara bir geri dönüş olmuyor. Ne zaman geri dönüş oluyor söyleyeyim. O üst makamın bir üst makamı gelirse o etkinliğe vesaire veya işte o üst makamın üst makamı tarafından takdir edileceğini anladığı zamanlarda anca bir şey yapmaya başlıyorlar. Gelişmiş ülkelerde anarşizmi savunan o kadar da çok insan olmayabiliyor. Bize baktığında zaten anarşizmi de savunmalarına gerek yok çünkü bizde bir anarşizm var. Devlet var ama çoğu alanda yok. Çoğu alanda sadece gözüküyor, varmış gibi davranıyor. Bu çocuklar ne zaman hapse girer? 18 yaşına kadar 500 tane suç işler, sürekli bir şeyler çalarlar ki bu çaldıklarının birçoğu da suç kaydına girmiyor bu arada. Şimdi 100 liralık bir şeyin çalındığında gidip polise ifade vermiyorsun veya telefonun çalındığında falan, çünkü polis seni bir dışlıyor. Seni oradan oraya paslıyor. Bizim eve hırsız girdiğinde, bu paramızı çalan ev arkadaşı olayında olduğu gibi vesaire ilgilenmiyorlar çoğunlukla seninle. Çok nadir görevinin hakkını veren polis var. Bu çocukların da işte kim bilir daha kaç tane, kaç yüz tane suçu vardır da biz sadece 30 tanesini biliyoruz. Ne olur işte 18'ine kadar gelirler. 18'inden sonra suçlarından bazıları için belki yatarlar. Ya da gerçekten ciddi bir suç işlemeye başladıklarında. Gerçi suçun ciddisi küçüğü mü olur onu da çözemem ama. Çünkü Marquis de Sade'ın bir sözü de vardır işte. Hiçbir eylem affedilmiş suç kadar cesaretlendirici olamaz diyor. Veya bu minvalde bir şey söylüyor. Sen bu çocukları affettikçe bunlar daha çok gaza gelecek. Her zaman sınırlarını zorlayacaklar. Büyüdüğüm yerden biliyorum, çok fazla çocuk suçuna şahit olduk. Hırsızlık için sürekli bu çocukları kullanıyorlar bilerek. Şiddet olaylarında zaten geçmişten günümüze tonla vaka var. İlk suç için affedebilirsin belki. Kaza yapmıştır, hata yapmıştır, olabilir. Ama 30 suçu olan bir çocuk artık bir cezayı hak etmiyor mu be? Ha sevgili büyüklerimiz, devlet büyüklerimiz. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.